Merhaba arkadaşlar, bugün Şaban'ı Sprunki olarak trolleyeceğim. Shaban bu oyuna girmiş ve ev yapıyor. O yüzden trolleyeceğim. Acaba neler söylüyor?
Biz zaten Sprunki oynuyoruz.
Evi nerede bunun ya? Dur bakayım. En iyisi ışınlanmak. Nerede nerede nerede? Ana sayfa. Kontrol. Eve git. Evet arkadaşlar. Eve gittik. Dur. İlk olarak bir fotoğraf çekelim. Kendimize. Hı? Hı? Ah, tamam. Bakalım ne tepki verecek. Arkadaşlar burada bekleyeceğim. Biraz su içmem lazım da. Aa, biraz daha su içeyim.
Oha! Burak abi
Nasıl şaşırdık burada mı yoksa? Su içtim birazcık. Lan en iyisi saklanmak lan, o ne? Yollamış bir şey mi bana?
Ne
Oh, yanında. Evet arkadaşlar, onu gönderdim. Oh, oh. Bu Shaban da çok az şaşırıyor ya. Bu ne?
Oo. Aa!
<laughs> Ne oluyor? Ne oluyor? Arabası nerede? Arabasını çekeyim. Ne oldu bu?
Sprunki gördüm.
Seni yiyeceğim yazacağım bunu. Seni yiyeceğim.
Seni yiyorum. Seni yiyorum. Sansürlediği için bile.
İsteyen koyarım seni.
Nereye la bu? Lan bari. Kameradan mikrofon mu geliyor? Mikrofon mu var kamerada la?
Hayır, kameradan isteyen seni görebiliyor.
Lan bu konuşuyor.
Neredesin? Neredesin? Adam sen neredesin? Hadi.
Sen bak ne yolladım sana.
Göreyim seni.
Neresin lan? Sen.
Kamera var, kamera.
Dur kamerayı gördüm çekeyim. Da şaşırsın biraz kamerayı nasıl buldum. Ha, nerede bu kamera? Neredeydi lan bu kamera? Ha, kamera.
Arkaya git biraz görebilirsin.
Ne bileyim neyse.
Şimdi. Orada değil. Biraz da hayır, orada değil.
Lan bu nereden görüyor yani, çekiyorum kamerayı.
Bak şu oradan gel oraya.
Ben gideyim, ben gideyim. Hadi. Acaba gördü mü ben ne yolladım ona? Dur bir gideyim biraz daha güzel duruyor. Lan ne oluyor?
Adam sen normal haline dönüş. Bekle biraz. Seni göreceksin. Bileyim neredesin? Evimdesin. Gördüm seni.
Ben normal Sprunki'yim, seni yiyeceğim. Ha! Gel buraya. Gel. Kilitledim kapıyı.
Çok iyi.
Kapıyı kilitledim. Lan.
<laughs> Bende anahtar var.
O zaman kapını kilitle, giremezsin artık içeri. Neyse ya da en iyisi buna troll olduğunu söyle. Shaban.
Ne?
<laughs>
Seni mi?
Dur bekle kendi kendime. Ne oldu? Evet ben de mi Sprunki? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Ne yapacaksın la? Labubu mu olacaksın yoksa?
Hayır.
Dur labubu oluyor. Labubu. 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 Bay bay arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Değil mi Şaban?
Evet. Video.
Eee.